Merhaba. Birleşik Krallık vize süreciyle ilgili bize gönderdiğiniz resmi gov.uk kaynaklarına şöyle bir detaylıca baktık. Amacımız bu evet oldukça detaylı görünen sistemi sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, en kritik noktaları vurgulamak istiyoruz.
Evet, gerçekten de çok katmanlı bir yapı.
Gördüğümüz kadarıyla Birleşik Krallığı hangi amaçla, yani ziyaret mi, eğitim mi, iş mi yoksa aile birleşimi mi gitmek istediğinize bağlı, vatandaşlığınıza ve ne kadar kalacağınıza göre de değişiyor tabii. Çok sayıda farklı yol var gibi.
Aynen öyle. İrlanda vatandaşları bu durumun dışında tabii. Onların vizeye ihtiyacı yok.
Evet, o ayrı. Peki diğerleri için ilk adım sanırım doğru vize türünü bulmak, değil mi? Hangi kapıyı çalacağını bilmek gibi.
Kesinlikle. Sürecin en başında kişi mutlaka vizeye ihtiyacı olup olmadığını kontrol etmeli. Ve eğer varsa tam olarak hangi türün kendi durumuna uyduğunu resmi siteden teyit etmeli. Bu çok hayati.
Neden bu kadar kritik?
Çünkü mesela kısa ziyaretler veya sadece transit geçişler için bazı ülke vatandaşlarına vize gerekmeyebiliyor. Yani boşuna başvuru yapmamış olurlar. Ve en önemlisi de şu, başvurunuzun seyahatinizden önce onaylanmış olması şart. Yani ben başvurayım sonra giderim gibi bir durum yok. Onay şart.
Anladım. Peki o zaman şu ana kategorilere bir bakalım mı hızlıca? Mesela ziyaretçi vizeleri.
Tabii. En yaygını standart ziyaretçi vizesi. Genelde 6 aya kadar veriliyor. İşte turizm, aile ziyareti, iş görüşmesi, hatta kısa süreli kurslar için. Ama dikkat, çalışma izni vermiyor bu vize.
Tamam, çalışma izni yok. Peki ya eğitim amaçlı gelenler? Orada durum nasıl?
Eğitim vizeleri biraz daha kursun süresine ve türüne odaklanıyor. Mesela çok kısa, birkaç haftalık kurslar için bazen standart ziyaretçi vizesi bile yeterli olabilir. Ama 6 aydan uzun, diyelim 11 aya kadar sürecek bir İngilizce kursu için kısa süreli eğitim vizesi var. Daha uzun akademik programlar içinse öğrenci vizesi gerekiyor.
O öğrenci vizesiyle çalışma imkanı olabiliyor mu peki?
Evet, belirli koşullar altında genellikle yarı zamanlı çalışma hakkı tanıyabiliyor öğrenci vizesi. Bir de tabii 4-17 yaş arası çocuklar için çocuk öğrenci vizesi var, o da ayrı.
Anladım. Gelelim çalışma vizelerine. Orası sanırım daha da dallanıp budaklanıyor.
Evet, çalışma vizeleri gerçekten geniş bir yelpaze. Çoğu zaman belirli bir beceri seviyesi aranıyor. Bir iş teklifi olması lazım Birleşik Krallık'taki bir şirketten ve o şirketin de İçişleri Bakanlığı tarafından onaylanmış, yani lisanslı bir sponsor olması gerekiyor genelde. Nitelikli çalışan Skilled Worker vizesi bunun en tipik örneği.
Peki kendi işini kurmak isteyenler?
Ya da özel yetenekleri olanlar?
Ha, işte onlar için de farklı yollar var. Mesela Innovator Founder vizesi, yenilikçi bir iş fikriyle gelen girişimciler için ya da Global Talent vizesi, alanında lider veya potansiyel lider olarak görülen kişiler için, sporcular, sanatçılar, din görevlileri için de özel kategoriler mevcut.
Çok çeşitliymiş gerçekten. Bir de aile vizeleri var tabii.
Evet, aile vizeleri de önemli bir kategori. Genellikle İngiltere'de yaşayan, vatandaş veya sürekli oturum sahibi bir aile üyesinin yanına katılmak için başvuruluyor. Eş, partner, çocuk gibi. Burada genelde mali yeterlilik kanıtlamak gerekiyor. Yani İngiltere'deki kişiye maddi olarak yük olmayacağınızı göstermeniz lazım.
Bu vizelerle belirli bir süre sonra kalıcı oturum hakkı da alınabiliyor mu?
Evet, çoğu aile vizesi kategorisinde belirli bir süre, yani genellikle 5 yıl yasal olarak İngiltere'de yaşadıktan sonra sürekli oturum izni, yani ILR, Indefinite Leave to Remain başvurusu yapılabiliyor. Bu da artık ülkede kısıtlamasız yaşama ve çalışma hakkı demek.
Anladım. Peki başvuru hazırlığına geçelim. Çoğu işlem online demiştiniz.
Evet, başvuruların büyük çoğunluğu artık online olarak GOV portalı üzerinden yapılıyor.
Ama zamanlama çok önemli galiba. Ne kadar süre önce başvurmak gerekiyor?
Zamanlama kritik, evet. Genel bir kural olarak ziyaret vizeleri için planlanan seyahatten en az 3 ay önce. Çoğu çalışma vizesi için işe başlama tarihinden yine 3 ay önce, öğrenci vizeleri içinse biraz daha erken, kurs başlangıcından 6 ay önce başvuru yapmak tavsiye ediliyor. Yerleşim yani aile birleşimi gibi vizeler daha uzun sürebilir.
Yani son dakikaya bırakmamak lazım.
Kesinlikle. Bir de maliyetler var tabii. Her vize başvurusunun bir ücreti var ve eğer aile üyeleri de sizinle geliyorsa her biri için ayrı ayrı başvuru ücreti ödeniyor.
Başka masraf var mı?
Olmaz mı? Eğer 6 aydan uzun kalacaksanız, yani çalışma, eğitim veya aile vizesiyle bir de sağlık ek ücreti, Immigration Health Surcharge, IHS ödemeniz gerekiyor. Bu ücret size Ulusal Sağlık Sistemi'ne, NHS'e erişim hakkı tanıyor.
Anladım. Bir de tüberküloz testi meselesi vardı sanırım.
Evet, bazı ülkelerden gelen ve 6 aydan uzun süre kalacak kişilerden başvuru öncesinde yetkili bir klinikten alınmış negatif tüberküloz TB testi sonucu istenebiliyor. Bu da ek bir adım ve maliyet demek.
Bayağı teferruatlıymış. Başkasının adına başvuru yapılabiliyor mu peki? Mesela bir danışman aracılığıyla.
Evet, izinle başkası adına başvuru yapılabiliyor ama sorumluluk yine başvuru sahibinde tabii.
Geldik kimlik kanıtlama adımına. Bu nasıl işliyor?
İki yol var gibi görünüyor. Aynen öyle. İki temel yöntem var. Birincisi online başvuruyu tamamladıktan sonra bir vize başvuru merkezine VAC, Visa Application Center, randevu alıp gitmek. Orada biyometrik bilgileriniz alınıyor, parmak izleriniz ve dijital fotoğrafınız.
İkinci yöntem neydi?
İkincisi, UK Immigration ID Check adında bir akıllı telefon uygulamasını kullanmak. Eğer pasaportunuz uygunsa ve uyruğunuz bu sisteme dahilse, uygulama üzerinden pasaportunuzu tarayıp, yüzünüzü okutup, dijital bir fotoğraf yükleyerek kimliğinizi doğrulayabiliyorsunuz.
Peki hangisini kullanacağımız nasıl belli oluyor?
Başvuru sırasında sistem sizi yönlendiriyor. Yani randevu almanız gerekiyor ya da uygulamayı kullanabilirsiniz diye belirtiliyor. Bu biraz da sahip olduğunuz pasaportun türüne ve vatandaşlığınıza bağlı.
Anladım. Randevu gerekiyorsa nelere dikkat etmek lazım?
Bu vize başvuru merkezleri genelde İçişleri Bakanlığı adına çalışan harici şirketler tarafından işletiliyor. Yani bulunduğunuz ülkede veya hatta bazen başka bir ülkede bir merkeze gitmeniz gerekebilir. Randevular genellikle ücretsiz ama ek hizmetler, mesela belirli saatte randevu, belge tarama yardımı, pasaportu daha kısa sürede geri alma gibi için ek ücretler olabiliyor.
Çocuklar için özel bir durum var mı?
Evet, 16 yaş altındaki çocuklar bir yetişkinle gitmeli. 5 yaşın altındaki çocuklardan parmak izi alınmıyor ama fotoğraf çekiliyor. Bir de şu önemli, online başvurudan sonra kimliğinizi kanıtlamak için size belirli bir süre veriliyor. Genellikle 240 gün. Bu süre içinde randevuya gitmezseniz veya uygulamayı kullanmazsanız başvurunuz iptal edilebilir, para iadesi de olmaz.
Uygulama daha pratik gibi duruyor ama herkes kullanamayabilir tabii.
Kesinlikle akıllı telefonu olmayanlar veya teknolojiyle arası iyi olmayanlar için randevu seçeneği hala geçerli.
Peki tüm bu adımlardan sonra karar aşamasına geliyoruz. Başvurunun sonucu nasıl öğreniliyor?
Karar genellikle size e-posta veya bazen posta yoluyla bildiriliyor. Bir mektup alıyorsunuz.
Başvuru onaylanırsa ne oluyor? Pasaporta bir şey mi yapıştırılıyor?
Onaylanırsa iki durum olabilir. Eskiden daha yaygın olan, pasaportunuza yapıştırılan bir giriş izni etiketi, yani vignette. Bu etiket genelde 90 gün geçerli oluyor ve İngiltere'ye giriş yapmanızı sağlıyor. Ama artık daha yaygın olan ve giderek standart hale gelen yöntem dijital göçmenlik statüsü, yani e-visa. Bu durumda fiziksel bir belge olmuyor, statünüz online bir sistemde kayıtlı oluyor. Eski BRP dediğimiz fiziksel oturum kartlarının yerini alıyor bu sistem.
Yani pasaportta bir etiket olmasa bile vizem var demek mi bu?
Aynen. Girişte veya daha sonra statünüzü kanıtlamanız gerektiğinde online sistem üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Karar mektubunuzda hangi yöntemin sizin için geçerli olduğu ve statünüzü nasıl görüntüleyip paylaşacağınız yazar.
Peki bu vize etiketinde veya e-vize kaydında nelere dikkat etmek lazım?
Çok önemli. Size verilen vizenin türünü, başlangıç ve bitiş tarihlerini, yani geçerlilik süresini dikkatlice kontrol etmelisiniz. Bir de koşullar kısmı var.
Koşullar derken?
Mesela kamu fonlarına erişim yok, no recourse to public funds, çalışma izni yok, no work veya yalnızca sponsor şirkette çalışma izni gibi kısıtlamalar belirtilebilir. Bunlara uymak zorunlu. Eğer pasaportunuza etiket yapıştırıldıysa, üzerindeki bilgilerde bir hata fark ederseniz, isim, tarih vb gibi derhal düzeltilmesi için başvurmanız gerekiyor.
Anlaşıldı.
Peki ya başvuru reddedilirse o zaman ne oluyor?
Reddedilirse yine bir mektup alıyorsunuz ve bu mektupta başvurunuzun neden reddedildiği detaylı olarak açıklanıyor.
İtiraz hakkı var mı?
O da mektupta belirtiliyor. Bazı vize türlerinde ve red nedenlerinde idari inceleme, administrative review veya temyiz hakkınız olabilir. Ama her red kararına itiraz hakkı tanınmıyor, mektupta bu konudaki seçenekleriniz açıkça yazılır.
Yani süreç orada bitmeyebilir ama sonraki adımlar dikkatli değerlendirilmeli.
Kesinlikle. İtiraz süreçleri de hem zaman alıcı hem de maliyetli olabilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Birleşik Krallık vizesi almak bir kere doğru vize türünü seçmekle başlıyor. Sonra gerekli belgeleri, ücretleri hazırlamak, sağlık kontrollerini gerekiyorsa yapmak, zamanlamaya çok dikkat etmek gerekiyor. Kimliği vize merkezinde veya mobil uygulamayla kanıtlamak ve en sonunda gelen kararı etiket mi, e-vize mi doğru anlamak ve koşullarını bilmek. Bayağı adımlı bir süreç.
Tam olarak öyle. Dikkat ve özen gerektiriyor. Ve tekrar vurgulamak isterim. Her durum kendine özgü. İnternette okunan genel bilgiler veya bir arkadaşın deneyimi sizin için geçerli olmayabilir. Bu yüzden sizin özel durumunuza uygun en güncel ve en doğru bilgiyi bulmak için tek adres var. Resmi GOV.UK web sitesi. Mutlaka oradan kontrol etmek lazım. Sistem gerçekten çok detaylı ve sürekli güncellenebiliyor.
Çok haklısınız. Peki son olarak dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı? Bu vize süreçlerinin giderek dijitalleşmesi, yani e-vizeler, mobil kimlik doğrulama uygulamaları, bunlar yaygınlaştıkça sizce dünyanın farklı yerlerindeki başvuru sahipleri için bu deneyimi gelecekte nasıl şekillendirir? Mesela teknolojiye erişimde eşitsizlikler varsa veya sistemlerde teknik aksaklıklar yaşanırsa bu durum ne gibi yeni zorluklar ortaya çıkarabilir? Üzerine düşünmeye değer bir konu bence.